Kendi telefonuyla oynamıyor mu?
Yok, kendi telefonu çocukta oluyor.
İlker Bey, bir şey değil mi?
Lütfen.
Anlatayım mı?
Evet.
Nişanlıyken tartıştık onunla bir konudan dolayı, Instagram konusunda. Onu sorarsanız anlatsın size. O yüzden ben sürekli telefonu kurcalıyorum.
Peki nişanlılığınızda Instagram yüzünden kavga etmişsiniz. Nedir mesele?
Evet ettik abi. Beğeniler yüzünden abi.
Ne demek o?
Hani sosyal medyada insanları beğenmekten dolayı.
He. Kim beğeniyor?
Ben.
Neyi beğeniyorsun?
Paylaşımları.
Kimin?
Kızları, bayanları, erkekleri.
Kızların, bayanların, erkeklerin. Ve ondan sonra kavga ettiniz.
Abi beğenmeyeceksek niye paylaşım yapıyorlar?
Sen hiç konuşma.
O ikinci soru. O ikinci soru. Kavga ettiniz ve artık yine beğenmeye devam ediyor musun?
Hayır. Söz verdim çünkü.
Demek ki evde kimin borusu ötüyormuş?
İlker Bey.
Onu görmüş olduk.
Elini kırdı. Onun için.
Sıkıntı yok abi.
Bu turistlere olan ilgin nereden geliyor?
Abi amaç yabancılara hani Türk misafirli, misafirperliğini göstermek, ekonomiye can katmak.
Tabii tabii.
Aklımda herhangi kötü bir şey yok yani.
Kesin, kesin.
Amaç ilgilenmek. Hani görsünler Türk, Türk, Türk erkekleri ne kadar misafirper.
Vahşi.
Ee,
Misafirperver diyemiyor ama iki saattir yapmaya çalışıyor.
Daha doğrusu amacım İngilizce öğrenmek.
İlker Bey.
İngilizce kursları var.
Tercih etmiyorum abi ya. Hani birebir sıcak temas.
Bir şey sorabilir miyim?
daha iyi.
Bir şey.
Efendim Tuğba.
İlker Bey neden çocuklularla ilgilenmiyor da böyle hani çocuksuz tek olan bayanlarla ilgileniyor?
Oh, inanmıyorum.
Bunu sormasam daha iyi.
Reklama girelim abi o zaman.
Efendim?
Reklama girelim o zaman.
Ee, evet sevgili seyirciler, reklama gidiyoruz. Allah Allah. Peki ilk buluşmada ayrılma işini bir de senden dinleyelim onu.
Abi vallahi hatırlayamayacağım ya.
Ha, yalan.
Çayı fazla mı kaçırdın orada? Kahve istedi.
Abi meyve suyu var.
Limonata.
Limonata var. Kahve nedir yani? Kaç kere içtin sen kahveyi? <laughs> Ömür hayatında kaç kere içtin?
Babanın evinde mi gördün de?
Çay içmiyorum, ne yapayım? Kış günü soğuk içecek.
Sen de dedin ki sen masraflısın galiba.
Aynen. Orada anlamalıydın zaten. Tatile gittik, portakal suyu, portakal suyu, portakal suyu. Çıkarken gösterdiler bize portakal suyunu. Al. Bir de Antalya gibi bir yerde, portakalın bol olduğu yerde euro dolar üzerinden geçmiş olsun.
Hiçbir şey.
<laughs> Hay Allah ya. <laughs>
Sadece portakal suyuyla bitirdim tatili.
Hadi ya.
Peki kıskanç mı?
Çok kıskanç.
Halbuki ortada hiçbir sebep yok.
Abi tatildeyiz, gitmiş. E, garson arkadaşa yeşil gözlü, kirli sakallı, buraya sürekli gelen, <laughs> ben de sürekli oraya soğuk suyla ayran hani istemeye gittik, gidiyorum sürekli. Demiş ki buraya gelen kirli sakallı, yeşil gözlü benim eşim demiş.
Gidip niye söylemiş?
Yani benim eşim olduğuna bilsin de hani asılmasın diye.
Ha, senin eşin olduğunu bilsin asılmasın diye.
Evet.
Aynen abi. Hani Kıvanç, ben, siz, hepimiz aynı tayfayız.
Özellikle çocuklarla beraber gittik. Baba, baba olduğunu bilsinler diye.
<laughs>
Ne dedi, ben kaçırdım.
Hay Allah ya. Hayatını kısıtlıyor mu Tuğba?
Hayatımı çok kısıtlıyor abi. Sanki burada nefes alıyor sürekli.
Ay çok pişman.
Geliyorum ceplerime bakıyor. Geçenlerde bir fiş bulmuş. Ben de nasıl girdi o fiş oraya? Bir tane midyecinin fişi orada kalmış. Ben de <laughs> oynamaya gittiydim. Midyeci ne alaka dedi. Benim değil dedim. Yani bana ait değil.
Yalan söyledin.
Söylemedim. Asla bizde yalan olmaz. Dümen, yalan hayatta.
Madem ya, yalan dolan dümen bir şey yok.
Abi hayatta da midye yemem yani.
Fiş nasıl girdi sana? Başkası yedi. Parayı da sen ödedin.
Yok abi öyle bir şey olamaz da.
Erkan boğarım seni.
Bence de olamaz. Sen sanki başkasına midye ısmarlamazsın gibi bir his var bende. Eşin içtiği portakal suyundan bu kadar dert yanıyorsa.